Yetkisiz kişilerin kompakt şalteri kurmasını engellemek için kilit mekanizmaları takılır, güvenlik kilitleri takılır. Burada Federal'in kompakt şalterlerinde bu kilit mekanizması kompakt şalterin üzerine de takılabiliyor. Aynı bir dolap anahtarı gibi. O kısmı işte buradaki boşluğa geliyor ve siz kompakt şalteri off konumuna getirip arızaya giderken buradaki kilidi kilitliyorsunuz ve yetkisiz kişilerin bu kompakt şalteri kurmasını engelliyorsunuz. Şimdi üst kapağını takalım. Buradaki tırnakları yerine oturtacağız. Şu şekilde üst kapağında montajını yapalım. Etiketi en son takacağım çünkü düşük gerilim bobinin montajını da yapacağım buna. Oo. Şu anda kompakt şalterime uzaktan açtırma bobinimi ve yardımcı kontak bloğumu ekledim.